Bugün sizlerle limon yarışı yapacağız. Hadi Zeynep başlayalım bakalım kim önce bitirecek, çok heyecanlıyım. Tuzlamadan geldik bu arada. Çok ekşi.
Evet. Çok ekşi.
Hmm. Ağzım değişti. Çok ekşi. Ay. Bu da bu arada benim yengemin kızı. Ben fazla gözükmüyorsun. Şöyle çekeyim. Ay.
Çok ekşi lan. Ben şunları yiyemiyorum, soyamıyorum.
Getir ben sana soyayım. Bak şuradan ye böyle çıkıyor. Allah. Ben sana birkaç tane yapayım. Hatta hepsini yapayım. Ben de ona yani yardımcı olayım. Zaten o küçük. O kadardan bir şeycik olmaz yardımdan. Değil mi Zeynep?
Hı hı.
Biz bu arada birazdan gezmeye gideceğiz. O yüzden şimdi çekelim dedik. Hem canımız sıkıldı. Alabilirsin Zeynep.
Kabuklarına bak.
Bu arada benim TikTok hesabım da var. Benimkisi e, küçük hani şöyle yuvarlak içinde oluyor ya. Ceylin Nur bir TikTok hesabım.
Gelin bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Hani biz makyaj videosu yapmıştık ya.
Çekelim mi? Makyaj videosu da.
Hı. Makyaj videosu çekmiştik ya biz.
Evet.
Sen onu atmışsın. Niye attın?
Yo, bilmiyorum ki. Neyse hadi makyaj videosu da çekelim mi? Ama şu anda çekemeyiz.
Çünkü makyaj yok.
Evet. Sizde var ama boş ver boş ver. Hmm.
Ben bu kabukları tutardım ama tutamadım. Neyse tutarayım.
Çok ekşi.
<laughs>
Ve iki dakika oldu mu? Bakın şimdi.
Çok ekşi.
Bakın şimdi suratımı değiştirerek giyiyorum ya. Bakın şimdi. Şimdi değiştirmeden <laughs> yedim. Arkadaşlar kazanan ben oldum. Zeynep'in daha üç tane var. Kazanan ben oldum. O yüzden videomuz da burada bitti. Beğenip abone olmayı abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bay bay.